Hiç ruhunun yavaş yavaş öldüğünü, bir anlık dramatik bir günahla değil de yıllarca süren sessiz kayıtsızlıkla tükendiğini merak ettin mi? Tanrı'nın kutsadığı bir evlilik, iki ruhun nefretle değil, onları bir zamanlar canlı tutan her şeyin sessizce aşınmasıyla birlikte perişan olduğu bir mezara dönüşebilir mi? Ve 19. yüzyılın bir azizinin vizyonlarında bu yavaş ölümün tam olarak nasıl geliştiğini ortaya koyan bir uyarı var mı? 1868 yılında Nisan ayının 17. gecesi Torino'da bir rahip çığlık atarak uyandı. Eli kabarmış ve şişti. Derisi tabaka tabaka dökülüyordu. Yardımcısı odaya koştu ve yetimlerin babası, sokak çocuklarının dostu Don Bosco, yani Giovanni Bosco'yu yatak başlığına yaslanmış, solgun ve titrer halde buldu. Cehennemden yeni dönmüştü. Bir rüya değil, bir metafor değil. Rehberi elini oranın dış duvarına dayamaya zorladığında yanık izi günlerce teninde kaldığı kadar gerçek bir vizyondu bu. Ama Tanrı ona çoğu rahibin asla görmediği bir şeyi gösterdi. Ona lanetlenmenin mekanizmalarını gösterdi. Ruhların nasıl düştüğünü, onları neyin tuzağa düşürdüğünü. Ve Papa Pius'un yazmasını emrettiği tüm vizyonlar arasında, ruhani mektuplarında, talimatlarında, evli çiftlere ve ailelere yönelik uyarılarında tekrar tekrar bir detay yer alıyordu. Ruh hissetmeyi unuttuğunda en yavaş ölür. 22 Temmuz 1866'da Don Bosco ruhani bir krizdeki bir kadına yazdı. Ona bahsettiği bir durumu itiraf etmişti. Ilımlılık, bir tür kayıtsızlık, duada bir soğukluk, Tanrı'ya karşı bir kuruluk, dramatik bir şey yok, ölümcül bir günah yok. Sadece hislerin yavaşça geri çekilmesi, ateşin söndüğüne dair sessiz bir inanç. Don Bosco'nun cevabı kesindi. Ilımlılık diye yazdı, irade tarafından teşvik edilmiyorsa tamamen suçsuz olmalıdır. Ancak irade buna izin verirse, ruh soğumaya işbirliği yaparsa o zaman ılımlılık ruhsal ölümün adı olur. Bunu dua ile mücadele eden bekar bir kadına yazmıştı. Ancak ilke Tanrı tarafından kutsanan her bağ için geçerlidir. Evlilik bir sakramenttir. Kilise onu ilahi lütfun Tanrı'dan insanlığa aktığı bir kanal olarak adlandırır. 7 sakrament, 7 nehir ve evlilik de bunlardan biridir. Peki kanal kuruduğunda ne olur? Gökle bağlı çiftler, kayıtsızlığın yavaş sızıntısının yemin ettikleri bağı kurutmasına izin verdiklerinde ne olur? Eğer bu gibi belgelenmiş kaynaklara dayanan derin Katolik tarihine değer veriyorsanız abone olun. Bu işi desteklemenin en iyi yolu bu. Ayrıca bu içeriği hangi şehirden dinlediğinizi yorumlarda belirtin. Bu senaryo Salesian Society tarafından yayınlanan Aziz John Bosco'nun biyografik anıları, Eugene Brown tarafından Don Bosco yayınlarından düzenlenmiş Don Bosco'nun Rüyaları, Vizyonları ve Kehanetleri ve Roma'daki Salesian Tarih Enstitüsü'nde arşivlenmiş Don Bosco'nun ılımlılık, ölümcül günah ve sakramentler üzerine el yazısıyla yazdığı orijinal ruhani mektupları dahil olmak üzere birincil kaynaklara dayanarak araştırılmıştır. Bunlar popüler özetler değil. Bunlar Aziz'in bizzat yazdığı belgeler ve Papa'ya itaat ederek kaydettiği vizyonlardır. 1866 yılındaki ruhani ılımlılık üzerine yazdığı mektuplar 1868 yılı Mayıs ayının 3. gününe ait. Cehennem tuzakları hakkındaki vizyonu, John Bisio ve diğer tanıkların yemin altında verdiği biyografik ifadeler duyduklarınızın temelini oluşturuyor. Şimdi bilgiye geri dönelim.
Bu rüyalar beni o kadar tüketti ki diye belirtti. Sabahları bütün gece çalışmış gibi daha bitkin hissediyordum. Beni ayrıca çok alarm ettiler ve üzdüler. Bu rüyaların en korkutucu ama aynı zamanda en kurtarıcı olanı 10 Nisan Cuma günü gerçekleşti. Uykuya dalmaktan kaçınmaya çalıştı. Gece yarısına kadar kitaplara göz atarak masasında oturdu. Sadece daha fazla kabus görme düşüncesi beni tamamen korkuttu diye yazdı. Ama tükenmişlik kazandı. Yastığını yatak başlığına dik koydu ve neredeyse oturur vaziyette uyuyakalmamaya çalıştı. Ama kısa süre sonra uyuyakaldı. Don Bosco itiraz etti. Allah aşkına beni rahat bırak. Yorgunum. Birkaç gündür diş ağrısından perişanım ve dinlenmeye ihtiyacım var. Ama rehber geri adım atmadı ve Don Bosco dehşet içinde bile itaatkar bir şekilde kalktı ve takip etti. İki muhteşem çiçeklerle, özellikle güllerle kaplı çitle çevriliydi. Yol düz ve rahat görünüyordu. Don Bosco yolun fark edilmeden aşağı doğru eğimli olduğunu belirtti. Çok dik görünmese de o kadar kolay hareket ediyordu ki rüzgar tarafından taşınıyormuş gibi görünüyordu. Ve arkasında onu takip eden yetimhanenin çocukları vardı. Onları tanıdı, isimlerini biliyordu ve tökezlediklerini, düştüklerini ve uzaktaki korkunç bir uçuruma, bir fırına inen bir yamaca doğru görünmez bir güç tarafından sürüklendiklerini gördü. Çocuklar o kadar yavaş iniyordu ki momentumun onları kontrolden çıkardığını, doğrudan bir fırının ağzına doğru koşturduğunu fark edene kadar bu inişi fark etmediler. Don Bosco onların düşüşünü izledi, tuzakları gördü, görünmez ipler. Gurur, itaatsizlik, şehvet, tembellik, öfke, oburluk, yazılı tuzaklar. Ama en çok ruhu çeken tuzak, özellikle dehşetle not aldığı tuzak, insan saygısı tuzağıydı. Başkalarının ne düşündüğüne dair korku. Doğru olanı yapma isteksizliği, çünkü tuhaf görünebilir, rahatsız hissettirebilir, rutini bozabilir. Sonra yeniden ayağa kalkmayı başardıklarında uçuruma doğru yolda başıboş koşarlardı. Don Bosco her tuzağın bir yazıtı olduğunu keşfetti. Gurur. İlk ve en ölümcül olanı, kendilerini öğretmenlerinden, itirafçılarından, Tanrı'dan daha iyi bilen çocukları kandıran tuzak, itaatsizlik, teslim olmayı reddetme, özerklik ısrarı, kıskançlık, karşılaştırmanın zehri, başka birinin başarısını görmenin acısı. Bu tuzak, Don Bosco'nun belirttiğine göre neredeyse diğerlerinden daha fazla çocuğu yakaladı. Bedenin günahları, saflığın uzlaşması, düşüncelerin eğlencesi, görüntülerin keyfi, zararsız görünen küçük adımlar, ip sıkana ve ruh sürüklenene kadar, hırsızlık, oburluk, isteklerin düzensizliği, öfke, ilişkileri yok eden öfke patlaması, tembellik, çaba göstermeyi reddeden ruhsal uyuşukluk ve sonra hepsinden daha sinsi olanı insan saygısı, doğru olanı bilip başkalarının ne düşüneceğinden korktukları için yapmayı reddeden ruhları yakalayan tuzak. İnsan saygısı, kabul için gerçeği feda etme isteği ve evlilikte bu tuzak birlikte dua etmeyi bırakan çünkü garip hissettiren çift gibi görünür. Mücadeleyi itiraf etmek istemedikleri için itiraftan vazgeçenler, yargılanmaktan korktukları için yardım istemeyi bırakanlar, İçeride ikisi de boğulurken mükemmel bir evlilik görünümünü sürdürenler. İlk yıl düz ve kolay hissettirir ama bir yerde fark edilmeden eğim başlar.
Onunla birlikte dua etmeyi bırakır, o sormayı bırakır, üzüldüğünü fark etmeyi unutur, o bunu söylemeyi bırakır. Küçük şeyler, kaçırılan bir konuşma, geciktirilen bir uzlaşma, yorgun oldukları için atlanan bir pazar ayini, yeniden gündeme getirmek garip hissettirdiği için çözülmemiş bir tartışma. İniş o kadar naziktir ki. Ve insan saygısı, çok dindar, çok duygusal, çok muhtaç, çok talepkar görünme korkusu, göremedikleri bir ip gibi boğazlarına sarılır. Ama rehberi perdenin ötesindeki odayı işaret etti ve Don Bosco tanıdığı yetimhaneden çocukların ruhsal acı içinde kıvrandıklarını gördü. Rehber açıkladı. Zenginlik sadece para demek değildir. Kalp maddi nesnelere, konfora, statüye, başkalarının onayına bağlanabilir ve bu düzensiz sevgi ruhu Tanrı'dan uzaklaştırır. Karısına karşı ilgisi yok, çocuklara sabrı yok, dua için enerjisi yok. Kalbi işe, kendisini sağlayıcı, başarılı, saygın biri imajına bağlıdır. Tükenmişlikte zengin ve mevcudiyette fakirdir. Yalnız karısı sessizliği doldurmak için telefonuna, arkadaşlarına, hobilerine, her şeye yönelir. Ona nefret etmez, ona ihanet etmez. Sadece fark etmesini beklemeyi bırakır ve o sessiz kabullenişle ruhu ölmeye başlar. Don Bosco'nun rehberi ona daha kötüsünü gösterdi. Cehennem binasının içindeki odalar, bronz kapıların ardında. İçeride ölümcül günahta olan ruhlar henüz ölü değillerdi. Ama o durumda ölselerdi düşecekleri yer burası olurdu. Don Bosco onları yanarken, kıvranırken, çığlık atarken gördü. Ama en kötüsü ateş değildi, yalnızlıktı. Her ruh yalnız, ebediyen. Hiçbir cemaat yok, hiçbir bağlantı yok. Sonsuza dek sevgiden kopmuş. Güller kayboldu, dikenler çıktı. Ne kadar derine indikçe yol o kadar engebeli hale geldi. Delikler, çakıllar, kayalarla doluydu. Don Bosco bunu günahla dolu bir yaşamın zor ve tehlikeli doğasının sembolü olarak anladı. Sonunda Don Bosco'ya dehşet veren devasa, gölgeli bir binaya ulaştılar. Yüksek kapısının üzerinde uğursuz bir yazı vardı. Burada kurtuluş yoktur. Don Bosco geri çekildi. Ama rehberi onu bu kapıya doğru koşan genç bir adamı izlemeye yönlendirdi. Görünüşü dehşet ve umutsuzlukla damgalanmıştı. Don Bosco'nun yardım etme dürtüsüne rağmen rehber tarafından tutuldu. O da Tanrı'nın gazabından kaçanların durdurulamayacağını açıkladı. Don Bosco bağırmak, çocuğu geri çekmek istedi ama artık çok geçti. Kapı kapandı ve Don Bosco anladı. Ölümcül günahta yaşayan bir ruhun tövbe etmeden öldüğünde görünümü budur. İkinci şans yok, pazarlık yok. Seçim yaşamda yapıldı ve ölüm onu sonsuza dek sabitledi. Üzerinde Matta 25. bölüm 41. ayetten şu sözler yazılıydı. Kötüler sonsuz ateşe gidecek. Don Bosco o kadar yoğun bir dehşet hissetti ki geri çekildi. Ama sonra düşündü, sadece yargılanmış olanlar cehenneme düşer ve benim henüz yargılanmadım. Cesaretle doldu. Rehberin ardından kapıdan geçti. Hafif günah tekrarlandı, tövbe edilmedi, alışılmış bir soğukluğa dönüşür. Katolik Kilisesi Kateşizmi, paragraf 1637, kasıtlı ve tövbe edilmemiş hafif günahın bizi yavaş yavaş ölümcül günah işlemeye yatkınlaştırdığı uyarısında bulunur. Yavaş yavaş, derece derece. Affetmeyi reddeden bir koca, şefkatini esirgeyen bir eş, öfkeyle değil politika olarak, ceza olarak, kontrol olarak. Bu dramatik bir ihanet değil, bu bir strateji ve sevgiye karşı strateji yapan bir ruh zaten dolmaya başlamış bir ruhtur.
Yetimhanesinden çocuklar. Ölü değildiler, hayattaydılar. Ama ölümcül günah durumundaydılar. Ve o durumda ölürlerse burası onların sonsuz yuvası olurdu. Zengin değiliz ve olmak da istemiyoruz, hiç düşünmüyoruz. Ama perde kalktığında tanıdığı bir grup çocuk gördü. Daha önce gördükleri gibi acı çekiyorlardı. Rehber onlara işaret etti ve şöyle dedi. Gördüğünüz gibi yazı sizin çocuklarınız için de geçerli. Bir çocuk küçük madeni paralar biriktiriyor. Bir diğeri bir oyuncak takıntısı yapıyor. Bir diğeri yemek düşünmekten vazgeçemiyor. Bir diğeri daha güzel giysiler için duyduğu arzudan tüketilmiş durumda. Rehber, tuzak nesne değil, bizzat bağlılıktır diye açıkladı. Ruhun bırakmayı reddetmesi ve Don Bosco anladı. Zenginlik sadece para değildir. Zenginlik, ruhun Tanrı'dan daha çok sevdiği herhangi bir şeydir. Ve evlilikte zenginlik kontrol, konfor, görünüm, çocuklar, kariyer, hatta evliliğin kendisi fikri olabilir. Eşten, Tanrı'dan, yeminden daha çok sevilir. Evlilikte bu, istek olmadan görev, sevgi olmadan yükümlülük, ilgi olmadan varlık gibi görünür. Çift birlikte kalır, boşanmazlar. Sakramentin dışsal biçimini yerine getirirler ama içeride ikisi de yalnızdır. Kutsanmış bakireye bağlılık, itiraf, itiraf çekici dedi ona. Tüyün nazik dokunuşu değil, tuzağı kıran dürüstlüğün kaba kuvveti. Şöyle dedi. Eğer ılımlı olmak istiyorsan, İsa'ya kutsanmış sakramentte az ziyaret yap. İyi olmak istiyorsan çok ziyaret yap. Çok iyi olmak istiyorsan çok çok ziyaret yap. Ayrı dua edin. Evliliğinizin iyi olmasını istiyorsanız çok ziyaret yapın. Sorular sorun. Tamamen dinleyin. Televizyon olmadan sessizlik içinde birlikte oturun. Birlikte dua edin. Garip hissettirse bile. Evliliğinizin çok iyi olmasını istiyorsanız çok çok ziyaret yapın. Her gün, her saat. Küçük dokunuşlar, küçük sözler. Sevdiğine yemin ettiğin kişiye dikkatini sürekli çevirme. 1 Şubat günü 1865 Don Bosco çocuklarına onlardan birinin yakında öleceğini duyurdu. Bir gece önceki rüyasında gördüğü için biliyordu. 16 Mart'ta Anthony Ferraris son sakramentleri aldıktan sonra vefat etti. Anthony'ye ve annesine Anthony'nin son saatlerinde yardım eden John Bisio daha sonra yemin altında tanıklık etti. Don Bosco bize yetimhanedeki çocuklar hakkında daha birçok ölüm rüyası anlattı. Onları gerçek kehanetler olarak kabul ettik. Hala da öyle. Çünkü kesintisiz olarak doğru çıktılar. Yetimhanede yaşadığım 7 yıl boyunca Don Bosco ölümünü tahmin etmeden hiçbir çocuk ölmedi. Ayrıca orada onun bakımı ve yardımı altında ölen herkesin kesinlikle cennete gittiğine ikna olmuştuk. Don Bosco ruhların durumunu görebiliyordu. Sadece yaşayanları değil, sadece geleceği de değil. Karşısındaki kişinin manevi durumunu, lütufta mı yoksa ölümcül günah içinde mi olduğunu, ilerliyor mu yoksa geriliyor mu olduğunu, içeride canlı mı yoksa zaten ölüyor mu olduğunu algılayabiliyordu. Görgü tanıkları bazen konuşurken durup bir çocuğa baktığını ve şimdi günah çıkarmaya gitmen gerekiyor dediğini bildirmişler. Ve çocuk dehşete düşmüş ve alçalmış bir halde gizli sandığı günahları itiraf ediyormuş. Peki ya Don Bosco bugün evli bir çiftin karşısında dursa? Ne görürdü? İki ruhu lütufta birleşmiş, birlikte Tanrı'ya doğru büyüyen mi görürdü? Yoksa kanunla birbirine bağlanmış ama sessizlikle ayrılmış, aynı evde yaşayıp farklı dünyalarda ikamet eden, aynı havayı soluyup aynı yavaş ölümle ölen iki kişi mi görürdü?
Tanrım, merhamet et. Lord, sana güveniyorum. Meryem, bana yardım et. Kuru odunlara atılan kıvılcımlar gibi sözler, kutsanmış ayine ziyaretler, Tanrı'ya doğru fiziksel hareket, bedenin ruha dönmeyi öğretmesi ve haçı veya madalyayı öpmek. İlahi sevginin somut bir temsiline yönelik somut bir sevgi eylemi. Ruhun bedeni takip ettiğini anladı. Sevginin ölü hissettiğinde bile küçük, tekrarlanan fiziksel eylemlerle yeniden alevlenebileceğini, karısına karşı hiçbir şey hissetmeyen bir koca hala ona kahve getirebilir. Kocasından uzak hisseden bir kadın yanından geçerken hala omzuna dokunabilir. Bunlar yalan değil, bunlar yatırımdır. Soğuğa atılan kıvılcımlar. Don Bosco şöyle yazmıştı. Çilelerin, acıların ve ruhun kurumasının sonsuzluk için ne kadar güzel güller olduğu düşüncesi. Bunun anlamı şuydu. Sevginin yok olduğu hissedildiğinde bile sevmeye çalışmak boş bir çaba değildir. Bu bir liyakattir. Bu, ruhun kendi ölümüne işbirliği yapmayı reddetmesidir. Tanrı'dan ayrılık gerçektir ve duvarlar uzak değil, düşündüğümüzden daha yakınlar. Söylenmemiş ihtiyaçlardan, ayrı ayrı verilmiş kararlardan, aynı yatakta sırt sırta geçirilmiş gecelerden, bedenen yakın ama mesafede sonsuz. Ve ayrılık devam ederse, sertleşirse, kalıcı hale gelirse cehennemdir. Kutsanmış ayine bağlılık, özellikle sık kutsal komünyon aracılığıyla, kutsanmış bakireye bağlılık, günah çıkarma. Aziz Joseph, Aziz Aloysius ve diğer azizlere bağlılık. Her biri belirli, somut bir pratik. Belirsiz iyi niyetler değil, bir gün kararlar değil. Pratikler, haftalık günah çıkarma, günlük dua, aylık ruhsal okuma, inişi kesen fiziksel eylemler. Buluşma gecesini pazarlık edilemez hale getirmek. Mekanik hissettirse bile birlikte tesbih çekmek, ayrı ayrı günah çıkarmaya gitmek ve sonra alçalmış bir şekilde daha yumuşak kalplerle birbirinize dönmek. Yatmadan önce kutsal yazıları yüksek sesle okumak. Cumaları birlikte oruç tutmak. Küçük pratikler. Somut, tekrarlanan. İlk başta garip hissettiren ama zamanla hislerin zayıfladığında ruhu yerinde tutan yapıyı oluşturanlar. Don Bosco, görünmez ipler tarafından sürüklendiği cehenneme koşan çocukları gördü ve bazılarının koşarken durduğunu, bir bıçak kaptığını, ipi kestiğini ve yokuş yukarı tırmandığını gördü. Fark zeka değildi. Olağan anlamda erdem bile değildi. Aletleri kullanma istekliliğiydi. Günah çıkarmayı bilen ama hiç gitmeyen çocuk hala düştü. Giden çocuk isteksizce kusurlu bir şekilde bile olsa kurtarıldı. Bir evlilik tüm doğru cevapları bilebilir ve hala ölebilir. Çift, iletişimin önemli olduğu, duanın şart olduğu, sevginin bir seçim olduğu konusunda anlaşabilir ve hala ayrı hayatlara sürüklenirler. Bilmek yeterli değildir. Yapmak farktır. Ve yapmak, kalp soğuk olduğunda, duygu bittiğinde, her kelime zorlandığında liyakatin kazanıldığı tam andır. Çünkü sevgi o anda duygu değildir. İrade. İçgüdülerin geri çekil demesine rağmen diğerine doğru hareket etme kararıdır. Dönüş noktaları. Ruh sapmaya başladığında gidilecek yerler.
Ölümünden önce ruhsal vasiyeti olarak bilinen şeyi yazdı. Salezyen arşivlerinde saklanan 1841 ile 1884, 85, 86 arası anılar başlığıyla Giovanni Bosco'nun Salezyen evlatlarına yazdığı bir belge. Tanrı'nın sonsuz merhametinin hepimizin bir gün cennette buluşmamızı sağlayacağını umuyorum. Orada sizi bekliyorum. Ölümüm için yas tutmayın. Bu hepimizin ödemesi gereken bir borçtur. Ama sonrasında Efendimiz iyi İsa'nın sevgisi için katlanılan her yorgunluk büyük bir ödül alacaktır. Ağlamak yerine mesleğinizde ölümüne sarsılmaz kalmak için sağlam ve etkili kararlar alın. Dikkat edin diye yazmıştı. Ne dünya sevgisi, ne ana babanın sevgisi, ne de daha hoş bir yaşam arzusu sizi kutsal yeminleri kutsal olmayan bir hale getirmenin büyük hatasına sürüklemesin. Ayartmayı anlamıştı. Yavaş sürüklenme. Bu yaşam çok zor, çok talepkar, çok yalnız diyen mantık. Oratoryumdan ayrılan, başka yerde mutluluğu bulacaklarına inanan çocukları görmüştü. Ve görüş üstüne görüşte o yolun nereye gittiğini görmüştü. Her zaman dramatik bir yıkıma değil, bazen sessiz, saygın, kayıtsız yaşamlara, dışarıdan iyi görünen ama içeride mezar olan yaşamlar, soğuk, karanlık, yalnız. Sorunu görmezden gelmek yerine adlandırma istekliliği. Bunlar yakın hisseden çiftler için isteğe bağlı lüksler değil. Bunlar ölen çiftler için yaşam desteğidir. Son yağlama, kutsal emirler ve evlilik, yedi lütuf nehri. Evliliğin şöyle yazmıştı, ruhlarımızı kurtarmak için gerekli olan lütufları vermek üzere Tanrı tarafından kurulmuş hassas bir işaret olduğunu yazmıştı. Sadece kendimiz için lütuflar değil, birbirimiz için lütuflar. Koca, kiliseyi seven Mesih gibi karısını sevmek için lütuf alır. Kadın, kocasından saygı duymak ve desteklemek için lütuf alır. Ayinin kendisi, layıkıyla alındığında devam eden bir güç kaynağı haline gelir. Ve lütuf almaya devam etmeyen bir ruh, yavaşça, fark edilmeden, sadece hayatta kalacak kadar su alan ama asla çiçek açacak kadar su alamayan bir bitki gibi. Ama ruhu yanarak, canlı, uyanık hizmet ettiği Tanrı'nın ellerine geçti. Hayatının her anında dua etti. Sadece kelimelerle değil, dikkatle, varlığıyla, kalbinin sürekli Tanrı'ya dönmesiyle. İsa'nın ayaklarına sık sık sığının. Sevgili dostlarım, kutsanmış ayine ziyaret şeytanı fethetmek için son derece gerekli bir yoldur. Bu nedenle İsa'yı sık sık ziyaret edin ve şeytan size karşı zaferle çıkamayacaktır. Formül basitti. İsa'ya yakınlık, rahman sıcaklık. İsa'dan uzaklık, rahman soğuk ve soğukluk yerleştiğinde ölüm olur. Ayrıca şöyle demişti: kutsanmış bakire ve kutsanmış ayin olmasaydı dünya şimdi harabe olurdu. Aydınlıkta çalışmak isteyenler, yani cennete giden yol boyunca bu iki ışık kaynağına ya da en azından birine yaklaşmalıdır. Onlardan uzaklaşanlar karanlıkta ve ölüm gölgesinde yürürler. Evli bir çift için bu pratik haftalık, günlük kararlar anlamına gelir. Birlikte ayine katılmak. Sadece uygun olduğunda pazar günleri değil, haftanın çapası olarak, düzenli olarak ayrı ayrı günah çıkarmaya gitmek. Böylece her eş temiz bir vicdan ve alçak gönüllü bir kalple evliliğe gelir. Mekanik hissettirse bile, zihin dağılsa bile birlikte tesbih çekmek. Çünkü eylemin kendisi duadır ve Meryem dikkati dağılmış duaları bile duyar.
Yatmadan önce birlikte kutsal yazıları okumak, cumaları birlikte oruç tutmak, yılda bir kez birlikte hacca gitmek, bir türbeyi ziyaret etmek, adoration'da oturmak. Pratikler önemlidir. Sihir olarak değil, kazanmak olarak değil, konumlandırma olarak. Ruhları lütuf yakınlığına konumlandırırlar ve lütuf yakınlığı sıcaklıktır ve sıcaklık yaşamdır. Erkek çocuklar için 250 ev, 113 bin çocuğun eğitimi, içlerinden 6 binden fazlası rahip oldu. Salezyan topluluğu hala dünyadaki ikinci en büyük dini tarikat. Kelimelerin değil, kurtarılan hayatların mirası. Sokaktan çekilip bir gelecek verilen çocuklar, uçurumun kenarından çekilip sevgiyle ateşe verilen ruhlar, ruhların yavaşça, fark edilmeden birer birer bir derece kaybolduğunu, sevmeyi seçmeyi bıraktıklarında öldüğünü testify etti. Tanrı'ya ve birbirlerine doğru hareket etmeyi bıraktıklarında, kayıtsızlığın ateşin üzerine kül gibi yerleşmesine izin verdiklerinde haline gelir, nefretle değil, birbirleri için savaşmayı unutmuş iki insanın sessiz, soğuk, işbirlikçi sessizliğinde. Hareket etme, bu bıçaktır, bu çekiçtir. Bu, Don Bosco'nun cehenneme giden yolda dağılmış gördüğü, ilahi bir el tarafından oraya konulmuş, onu kullanmak isteyen ruhu bekleyen araçtır. Bir evlilik tuzaklarını bugün kırabilir, yarın değil. İşler düzeldiğinde değil, bugün. Tek bir konuşmayla, tek bir özürle, tek bir dokunuşla, tek bir dua. Kutsanmış ayine tek bir ziyaret, tek bir günah çıkarma. Yavaş ölümü işbirliğini durdurup hayata geri tırmanmaya başlama kararı. Ve bunu çocuklarına gösterdiğinde, o yara izli, soyulan eli kaldırıp nereden geldiğini söylediğinde inandılar. Günah çıkardılar. Hayatlarını değiştirdiler, aletleri kaptılar. Bir evlilik Tanrı tarafından kutsanmış, yeminle bağlanmış iki insan sessizliğin dürüstlükten daha kolay olduğuna, mesafenin tekrar incinme riskinden daha güvenli olduğuna, kayıtsızlığın tekrar incinme riskinden daha az acı verici olduğuna karar verdiğinde yavaşça ölür. 1934'te Don Bosco'nun ölümünden 46 yıl sonra Papa 11. Pius onu aziz ilan etti. Aziz Petrus Bazilikası'ndaki törene binlerce kişi katıldı. Papa Don Bosco'dan bahsederken şöyle demişti: Don Bosco ne zaman dua etmedi? Onunla yaşayanlar için cevap asla değildi. Hayatının her anında dua etti. Sürekli kelimeler anlamında değil, sürekli dikkat anlamında. Tanrı'ya dönük yaşadı. Her eylem dua idi. Her konuşma bakanlıktı. Her an bir sonraki nefesin son olabileceği ve ruhun hazır olması gerektiği düşüncesiyle yaşandı. Kayıtsızlığın öldürdüğünü ama her gün, her saat, her an seçilen sevginin kurtardığını bilselerdi ne olurdu? Günah çıkarma, isimler değişir, koşullar değişir. Ama kurtuluş ve lanetlenmenin mekanikleri sabit kalır. Küçük seçimler, günlük seçimler, konuşma ya da sessiz kalma seçimi, affetme ya da kin tutma seçimi, birlikte dua etme ya da yalnız dua etme seçimi, fark etme ya da görmezden gelme seçimi, sevme ya da sevginin ölmesine izin verme seçimi. Şöyle derdi onlara: İsteksizlik eğer iradeyle beslenmiyorsa ölümcül günah sayılmaz. Ama irade buna izin verdiğinde, ruh işbirliği yaptığında, soğukluk politikaya dönüştüğünde işte o zaman ölüm olur. Yavaş ölüm. Ama yine de ölüm. Çiftin hissedemese bile lütfun hala kutsal tören yoluyla aktığına dair imandır.
Ve birliğe bereket veren Tanrı'nın onu terk etmeyeceğine dair umuttur. Ve iradenin sevgisidir, duygusallığın değil, göklerin önünde yemin ettiğimiz için her şeye rağmen bugün seni tekrar seçiyorum diyen sevgi. Yalnızca korkuyla değil, sevgiyle, aletlerle, somut pratiklerle. Hiçbir ruh bıçağa uzanmayı bırakmadıkça kaybolmaz şeklindeki inatçı ısrarla. Hatta sizden biri, sadece biri bile savaşmak istediği sürece değil,